AN bir geometrik dizi olmak üzere A1 eşittir 2, A3 eksi A2 eşittir eksi 1 bölü 2 olduğuna göre bu dizinin 9. terimini bulunuz. Şimdi A3 eksi A2 bizim bildiğimiz bir genel kuralımız var. Neydi o? A3 yerine A1 çarpı R kare eksi A2 yerine A1 çarpı R yazarsak eşittir eksi 1 bölü 2 dersek, biz bunu A1 çarpı R parantezine de alırsak R eksi 1 çıksa eşittir eksi 1 bölü 2 olsa, A1'in de 2 olduğunu biz biliyorsak A1'i buraya yazarsak 2 2 R çarpı R eksi 1 eşittir eksi 1 bölü 2 olsa. Şimdi burada ikinci dereceden bir denklem gelecek karşımıza. Bu ikinci dereceden denklemi düzenlediğimiz zaman şöyle bir denklem elde edebilirim. 2R kare eksi 2R artı 1 bölü 2 eşittir 0 şeklinde bir denklem elde edebilirim. Burada da şu 2'yi de paydaları da eşitlersek 4R kare eksi 4R artı 1 eşittir 0 şeklinde bir denkleme dönüşüp bunun 2R, 2R, 1'e 1 eksi eksi olarak çarpanlarına ayrıldığını görebilirsek eğer 2R eksi 1'in parantez karesi eşittir 0, R'nin buradan 1 bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi elimizde R'miz var. Elimizde A1'imiz var. Bizden istenen şey 9. terim. O halde 9. terim için çok da fazla bir şey kalmadı. A9 eşittir A1 çarpı R üzeri 8'dir. Yani 2 çarpı 1 bölü 2 üzeri 8'dir. Yani bu 2 üzeri eksi 8'dir. 2 üzeri 1'dir. 2 üzeri eksi 7 olarak A9'umuz hesaplanabilir arkadaşlar. Şimdi konunun başında demiştim ki aritmetik dizide genelde taraf tarafa toplama işlemleri yaparken geometrik dizide genelde taraf tarafa bölme işlemleri yaparız. Çünkü aritmetik dizi bir toplamaya dayalı bir işlemdir. Geometrik dizi ise çarpmaya dayalı bir işlemdir arkadaşlar. İşlemlerin rahat yürüyebilmesi için bu tarz oranların yapılabilmesi gerekiyor. İşte ortak çarpan 2 olan AN geometrik dizisinde A32 bölü A27'yi sorar. Şimdi A32'nin nasıl yazıldığını biz biliyoruz artık. A32 dediğimiz şey A1 çarpı R üzeri 31'dir. A27 dediğimiz şey ise A1 çarpı R üzeri 26'dır. Ve bizden bunları bölmemiz istenmiştir. Bunlar bölündüğü zaman Cevap R üzeri kaçtır? 5'tir. Ortak çarpanımız da burada 2 olarak bize verilmişse R eşittir 2 ise cevabımız 2 üzeri 5 yani 32 olarak hesaplandı diyebiliriz. A1 4, AN artı 1 eşittir 2 çarpı AN. Arkadaşlar AN artı 1 eşittir 2 AN ifadesine baktığımız zaman AN artı 1 bölü AN eşittir 2 şeklinde yazılabilir ki bu da aslında bir geometrik dizinin ifadesidir değil mi? Ardışık iki terimin oranı şeklinde düşünülebilir. Buna göre A100 değeri aşağıdakilerden hangisidir? A1 4'tür. İndirgemeli diziler dediğimiz dizilerdir aslına bakarsanız. Bu bir geometrik dizidir. Ardışık iki teriminin oranı sabittir. Dolayısıyla A1'im 4'tür. R'miz 2'dir. O zaman A yüzümüzde A1 çarpı R üzeri 99 yani 4 çarpı 2 üzeri 99 yani 2 üzeri 101 olarak ne yapabiliriz? Sonucumuzu hesaplayabiliriz diyebilirim. İlk 5 teriminin çarpımı 1024 olan bir geometrik dizinin. İlk 5 terim çarpımı diye bir formülümüz, kuralımız olmayacak arkadaşlar. İlk n terim çarpımı diye bir kuralımız, formülümüz olmayacak. Bunu yazacağız. A1 birinci terimimizdir. A1 çarpı R ikinci terimimizdir. A1 çarpı R kare üçüncü terimimizdir. Çok fazla olursa örüntü şeklinde nokta nokta koyarak yazacağım ama 5 tane olduğu için hepsini yazabilirim. Çünkü bu dördüncü terimdir. Ve son A1 çarpı R üzeri 4 eşittir 1024. Şimdi neleri çarptık? A1'leri çarptık. Yani A1 üzeri 5'imiz var. Çarpı R, R kare, R küp, R üzeri 4 kuvvetleri toplarsam R üzeri 10'umuz oldu. Eşittir 1024. Her ikisini şu şekilde düşünebilirim. A1 çarpı A1 üzeri 5 R karenin 5. kuvveti olarak görürsem bu da 2 üzeri 10'dur. Aslına bakarsanız 1024. Şöyle son olarak görelim. A1 çarpı R karenin 5. kuvveti eşittir 2'nin karesinin 5. kuvveti olarak görürsek kuvvetler, en dıştaki kuvvetler tek olduğu için tabanlar birbirine eşit olabilir. R kare eşittir 2'nin karesi yani 4. Bu da nedir? Dikkat ederseniz A3'ün açılımı geldi karşımıza ve sorumuza bu zaten. Üçüncü terimi bulunuz. Üçüncü terimi bulduk. Kaçtır? 4'tür diye.
AN geometrik dizisinde A6 8, A9 64'tür. Bildiğimiz ise hala tek bir kural var, tek bir formül var. O halde A6 ve A9'u buna göre yazalım. A9 eşittir A1 çarpı R üzeri 8'dir. Eşittir 64. A6 ise A1 çarpı R üzeri 5'tir. Bu da 8. Ne demiştik? Geometrik dizide genellikle taraf tarafa bölme işlemleri yapacağız. Neden? A1'ler birbirlerini sadeleştirecekler. R küp kalacak. 64'ü 8'e bölersem 8 olacak. R eşittir kaç olacak? 2 olacak. R ortaya çıktı. A20'yi ister. A20 A1 çarpı R üzeri 19'dur arkadaşlar. Tamam, R'yi bulduk. Bir de ihtiyacımız olan şey nedir? A1'dir. A1'i de nereden bulacağız? A6 yardımıyla hesaplayabiliriz. Nedir A6? A6 eşittir A1 çarpı R üzeri 5'ti. Yani 8'di. O zaman A1 çarpı 2 üzeri 5 eşittir 2 üzeri 3 olarak görürsek A1'imizi biz 2 üzeri 3 bölü 2 üzeri 5 yani 1 bölü 4 olarak ya da 1 bölü 2 üzeri 2 olarak hesaplayabiliriz. Ya da şöyle devam ettirelim. 2 üzeri eksi 2 olarak hesaplayabiliriz. O zaman A20'miz buradan 2 üzeri eksi 2 çarpı 2 üzeri 19 yani 2 üzeri 17 olarak hesaplanabilir. A, genel terimi AN olan pozitif terimi. Bakın burası işimize yarayacak. Birazdan devreye girecek bu pozitif terimli bir geometrik dizide A2 bölü A6 81'dir. Şimdi yine aynı şekilde düşüneceğiz. Yani A1 çarpı R üzeri 1 bölü A1 çarpı R üzeri 5 eşittir 81. A1'ler yine gitti. Burası dikkat ederseniz 1 bölü R üzeri 4 ya da R üzeri eksi 4 eşittir 3 üzeri 4. Arkadaşlar burada şimdi kuvvetler çift olduğu zaman üslü ifadelerde kuvvetler eşitse kuvvetler çift olduğunda R için yani R için ya 1 bölü 3'tür diyebiliriz ya da R için eksi 1 bölü 3'tür diyebiliriz. Yani iki tane değer vardır. 3 üzeri kuvvetler çift olduğu için iki tane değer vardır. Ve şu altını çizdiğimiz pozitif terimli ifadeden dolayı negatifi kabul edemeyeceğiz. Çünkü R ortak çarpandır. Ortak çarpan ifadesinde kuvvet tek olursa negatif, R'yi negatif seçtiğimiz zaman kuvvet tek olursa negatif terimler getirebilir bize. Dolayısıyla R'yi 1 bölü 3 seçmek durumunda kalacağız. R'yi bulduk. A3 artı A5'in bize 10 olduğunu söylüyor.
Yine A1 çarpı R kare artı A1 çarpı R üzeri 4 eşittir 10 demektir bu. A1 R kare parantezine alınabilir. 1 bölü 3 yerine yazabiliriz. 1 bölü 3'ün karesi artı A1 1 bölü 3'ün 4. kuvveti eşittir. Kaçtır? 10'dur. A1 parantezini aldım. 1 bölü 9 artı 1 bölü 81 eşittir kaçtır? 10'dur. A4'ü bulmak için A1'e ihtiyacımız var arkadaşlar. Burası 9 ile eşitlersek A1 eşittir 10, A1 çarpı 10 bölü 81 eşittir 10'dur. Buradan 10'ları sadeleştirirsek A1'imizi de 81 olarak hesaplayabiliriz. A4 A1 çarpı R üzeri 3'tür. Yani 81 çarpı 1 bölü 3 üzeri 3'tür. 27'dir. Yani cevabımız kaç çıkacaktır? 3 çıkacaktır diyebiliriz. Genel terimi AN olan pozitif terimi geometrik dizide yine pozitif terimli diyor bakın. Buna yine ihtiyacımız olacak muhtemelen. A6 eşittir 9 çarpı A4. Ben bunu şöyle görmek istiyorum. A6 bölü A4. Çünkü ne demiştik? Geometrik dizide genelde taraf tarafa bölme işlemini yapacağız. Hemen yazalım. A1 çarpı R üzeri 5 bölü A1 çarpı R küp eşittir 9. A1'ler gitti. R üzeri 5 R küp sadeleşti. R kare eşittir 9 geldi. Dikkat! Normalde vereceğimiz cevap budur. Biraz önce olduğu gibi. Eksi 3. Ama pozitif terimi dediği için bu eksi 3'ü kabul etmeyeceğiz. Bizim ortak çarpanımız 3 olacak diyeceğiz. Olduğuna göre bu dizinin ilk terimi kaçtır? Alttaki bilgiyi kullanacağız bu sefer. A2 çarpı A üzeri 5. Yani A1 çarpı R çarpı A1 çarpı R üzeri 4 eşittir 27 olarak yazacağız. R'miz 3'tü. A1 kare çarpı 3 üzeri 5 R üzeri 5'ti. 3 üzeri 5 eşittir 3 üzeri 3. O zaman A1 kare eşittir 3 üzeri 3 bölü 3 üzeri 5. Ciddi üstel işlemler yapıyoruz. A1 kare eşittir 1 bölü 3'ün karesi olarak geldi. A1 yine aynı şekilde kuvvetler çift. Ya 1 bölü 3'tür ya da eksi 1 bölü 3'tür ama yine pozitif terimli dediği için bunu da kabul edemeyeceğiz. A1'imiz ne olacak? 1 bölü 3 olarak bulunacak diyoruz arkadaşlar.
1 bölü 27 ile 243 arasında bu sayılarla birlikte pozitif terimli bir geometrik dizi oluşturacak şekilde tam 15 tane terim yerleştiriliyor. Bu dizinin 7. terimi bizden istenir. Aynı soru şablonu aritmetik dizide de karşımıza geldi. Aynı şekilde düşüneceğiz arkadaşlar. 15 terim yerleştiriliyorsa, bu sayılarla birlikte geometrik dizi oluşturuluyorsa bu bizim birinci terimimizdir. Toplam 17 terim olacak demektir. Bu bizim 17. terimimizdir. Ve 7. terimimizi sorar. Birinci terimimiz belli. R'yi bulacağız. O zaman A17 eşittir A1 çarpı R üzeri 16'dır. Yani 243 eşittir 1 bölü 27 çarpı R üzeri 16'dır. Tabi sayılar 3'ün kuvveti olarak gelmiş karşımıza. Bu önemli. 243 3'ün 5. kuvveti, 27 3'ün 3. kuvveti çarpım şeklinde geçerse sağ tarafa R üzeri 16'nın 3 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 3, yani R üzeri 16'nın 3 üzeri 8 olduğunu, dikkat, R karenin 3 olduğunu, R'yi bulmuyorum arkadaşlar. Çünkü R artı eksi olabilir. Pozitif terimli diyor gerçi. R'yi kök 3 olarak hesaplayabiliriz. Hesaplayalım. R eşittir karekök 3 diyebiliriz. 7. terimi sorar. Birinci terimim belli. O halde A7 eşittir A1 çarpı R üzeri 6'dır. Yani 1 bölü 27 3 üzeri eksi 3 de yazacağım çarpı kök 3'ün 6. kuvveti oldu. 3 üzeri eksi 3 çarpı 3 üzeri 3 oldu. Dikkat ederseniz 3 üzeri 0'dan cevabımız ne geldi? 1 geldi diyebiliriz arkadaşlar.